Nafile oruçları tutarken efendim e, kadının kocasından izin alması gerekir mi? E, ibadet yapmak için birinden izin almaya gerek var mı meselesi burada belki soruyu daha genel olarak sorabileceğimiz bir noktayı teşkil ediyor. Öncelikle şunu ifade etmemiz gerekiyor ki dinimiz bir denge dinidir. Binaenaleyh bir taraftan kaş yaparken göz çıkartmak söz konusu olacaksa buna müsaade edilmez. Bu yönüyle de dinimizin emirlerini, yasaklarını, hassasiyetlerini, farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini iyi bilmek gerekiyor. Eğer bir insan nafile bir ibadeti yaparken sorumluluklarını aksatıyorsa, o zaman burada o nafile ibadeti tekrar gözden geçirmesi gerekir. Mesela bir kimse oruç tutacağım diye yola çıkıyor. Oruçluyken efendim kan şekeri düşüyor, kan şekeri yükseliyor, neyse uykulu halde e, kalıyor ve gün boyu uyuyarak vakti geçiriyor. Dolayısıyla da öğle namazını kılamıyor, ikindi namazını kılamıyor. Efendim aygın baygın zorla iftara uyandırıyorlar, kaldırıyorlar. Böylelikle sözüm ona oruç tutmuş oluyorsa bu oruç makbul bir oruç olmaz. Çünkü oruç tutabilmek için eğer namazdan taviz vermek durumunda kalıyorsa burada o orucun tekrar gözden geçirilmesi gerekir. Yine mesela bazen e, duyuyoruz, ediyoruz, nadir de olsa ümre ibadetine gidiyor kafileler. Yolda giderken namazları kılamayabiliyorlar, kılmayabiliyorlar, geçiştirebiliyorlar. Sözüm ona nafile bir ibadet yapacağım derken farz olan bir ibadetten mahrum kalıyorlar. Bu çok yanlış bir davranış olur. Zaman zaman burada da dile getirmiştik. Mesela bazı delikanlılar hızlı bir giriş yapıyorlar. Böylelikle bir takım denge problemlerini tam olarak çözemiyorlar. Sözüm ona babasının kazancının şüpheli olduğunu düşünerek onunla beraber sofraya oturmuyor. Oysa babasının rızasını alması, babasının gönlünü hoş etmesi Allah'ın kendisine farz olarak yüklediği bir ibadet, bunu göz ardı edebiliyor. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulabiliyor bir insan. Bu yönüyle ince bir hesap kitap yapmamız gerekiyor. Hatta alimlerimiz diyor ki şeytan gelir bir adamı gecenin dördünde kaldırır, üçünde kaldırır, kalk sen teheccüd namazı kıl diye ona e, telkinde bulunur. Sabahlara kadar teheccüd namazı kıldırır, gece namazı kıldırır. Tam sabah namazı okunmak üzereyken e, uykusunu getirtir ve adamcağız aşırı yorgun düştüğü için istem dışı olarak uyuyakalır ve sabah namazının vakti geçer.
Dolayısıyla e, kaş yapacağım derken göz çıkartmış olur. Bütün geceleri ibadetle geçirse bir insan bir sabah namazının farzını kılmak kadar bir e, görevi yerine getirmiş olmaz. Binaenaleyh yaptığımız işi dengelerini iyi gözeterek yapmamız gerekiyor. Burada da eğer kadın evine karşı sorumluluklarını yerine getiremeyecek, kocasına karşı sorumluluklarını yerine getiremeyecek ise, e, çoluk çocuk mesela sabah kalkmışlar, yemek bekliyorlar, öğle yemek bekliyorlar. Kadıncağız da efendim bugünler faziletli günler diyerek nafile oruca niyet etmiş, bitap düşmüş, takatsiz düşmüş, efendim çocukların ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Böyle bir durumda onun nafile oruç tutması makbul olmaz. Yani Allah katında doğru olanı yapmış olmaz. Eğer kocasının e, efendim bir takım ihtiyaçları varsa o ihtiyaçlarını öncelemesi gerekir. Aynı şekilde çoluk çocuk evde yemek bekliyor. Bir adam dışarıda çıkıp çalışması gerekiyor, kazanması gerekiyor. Ama oruç tuttuğundan dolayı dışarıya çıkmaya, efendim iş yapmaya takati yok. Ondan dolayı evde orucunu tutmak durumunda kalıyorsa bu kimsenin de oruç tutması doğru olmaz. Ona gereken şey efendim eğer oruç tutmak ağrına e, yani oruç tutmak ile beraber çalışamayacak bir duruma geliyorsa, ağır geliyorsa ona hem çalışıp hem oruç tutmak, o zaman orucu bırakacak, çalışmaya devam edecek. Fakat bu dediklerimiz nafile oruçlarla ilgili bir meseledir. Yoksa Ramazan orucu ile ilgili daha e, detaylı bir e, konsültasyona, tabiri caizse detaylı bir araştırmaya, değerlendirmeye, istişareye ihtiyaç vardır. Ondan dolayı da Ramazan öncesi oruçlarla beraber Ramazan-ı Şerif'te oruç tutup tutamayacağımıza kendimiz de belki danışmamız gereken e, doktorlarla, hoca efendilerle de istişare ederek bir karar vermiş olacağız. Şunu ifade etmeye çalışıyorum. İbadetler de kendi aralarında derece derecedir. Mesela en önemli ibadetimiz namaz ibadetidir. Eğer bir adam oruç tutuyorum diye namazdan mahrum kalacaksa o zaman ona e, oruç tutma, namazını kıl denilir. Binaenaleyh e, ibadetler arasındaki dengeyi de iyi tahlil etmek, iyi değerlendirmek gerekiyor. Bu kardeşimizin sualine tekrardan dönecek olursak, eğer nafile bir ibadet yaparken, mesela e, misal verirler, derler ki e, nafile namaz kılıyorsun.
Efendim kuşluk vakti kuşluk namazı kılıyorsun. Annen seslendi. Oğlum bir bakar mısın diye. Kitaplarımız diyor ki Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip namazdan çıkacaksın. Annene buyur anneciğim diyecek ve yanına gideceksin. Efendim namaz kılıyorum, namaz bozulur mu? Evet, eğer kıldığın namaz nafile ise adı üstünde onun hükmü nafile bir namazdır. Ama annene buyur anneciğim demek, babana buyur babacığım demek, onlara e, seslendiklerinde cevap vermek üzerimize vaciptir, farzdır, bir zorunluluktur. Binaenaleyh vaciple nafile yan yana geldiğinde vacibi yapmak durumundayız. Ama farz bir namaz kılıyorsak o zaman farzımızı bitiririz. Selam verdikten sonra buyur anneciğim, buyur babacığım, namaz kılıyordum, kusura bakmayın, farz namaz kıldığım için size cevap veremedim denir. Bununla ilgili biliyorsunuz meşhur bir hadisi şerif var, Cüreyç hadisi diye. Bu Cüreyç hadisinde e, sarahaten bu mesele geçer. Cüreyç, İsrailoğulları içerisinde ibadetiyle meşhur bir alimdir. Bir abid zattır. E, alim de demeyelim çünkü alim olsaydı e, annesi kendisine seslendiğinde buyur anneciğim diye cevap verirdi. Nitekim hadisi şerifin sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı rivayetlerde Cüreyç fakih olsaydı annesinin seslenmesine buyur anneciğim diyerek cevap verirdi buyuruyor. Binaenaleyh dengeleri unutmamak gerekiyor. Ee, ama eğer kadıncağız e, hem ibadetini yapıyor hem de görevlerini aksatmıyorsa o zaman ibadetlerini yapmasına mani olmamak lazım gelir. Söz gelimi işte e, bugün işte altı itibariyle imsak giriyor. Adamcağız evden beşte çıkıyor, bir daha da e, akşam namazından sonra geliyorsa onun gündüz hanımla ilgili bir ihtiyacı söz konusu değildir. Binaenaleyh burada illa telefon edip de adam bana izin veriyor mu ben bugün oruç tutacağım, oruç tutmaya niyetlendim demesi gerekmiyor. Ama eğer e, bir pazar günü ise, bir cumartesi günü ise, efendim e, adamcağız evde ise, çoluk çocuk evde ise, efendim çoluk çocuk beraber sabah e, kahvaltı yapmak istiyorsa, yok ben oruçluyum bugün siz kendiniz efendim e, kahvaltınızı yapın beni saymayın türünden e, tabiri caizse oyun bozanlık yapması doğru değil. Bu gibi noktalarda evet hepimiz ibadet yoğun bir hayat yaşamak durumundayız ama e, sosyal hakları da üzerimizdeki e, kolu komşumuzun, çoluk çocuğun haklarını da unutmadan bir dengeyi sürdürme mecburiyetimizin olduğunu da gözden kaçırmamamız gerekir.